Elazığ'ın tanınmış ailelerinden, aynı zamanda belediye meclis üyelerinden Erdem Tokgöz'ün oğlu Oktay Tokgöz yaşamını Azize Tokgöz ile birleştirerek dünya evine girdi.
Belediye Meclisi üyesi ve Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Erdem Tokgöz'ün oğlu Oktay Tokgöz, yaşamını Azize Tokgöz'le birleştirerek dünya evine girdi. Azize Oktay Tokgöz için düzenlenen düğün törenine AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığ Spor Başkanı Sedat Karataş, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Meslek Odaları Başkanları, Belediye Meclis üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Düğün töreni Kur'an-ı Kerim tilaveti, ilahiler ve Mevlid-i Şerif okunmasıyla sürdü.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olun.
Düğün töreninde genç çiftin nikah akdi de gerçekleşti. Belediye Başkan Yardımcısı Kazım Özgür'ün kıydığı nikahta gelin ve damadın şahitliklerini AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığ Spor Başkanı Sedat Karataş, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ ve Şoförler Odası Başkanı Şevket Oraman yaptı.
Azize Tokgöz. Sayın Oktay Yavuz Tokgöz'ü hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Azize Tokgöz'ü hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ben de belediye başkan yardımcısı olarak belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş olarak ilan eder, bir ömür boyu sağlık ve mutluluklar dilerim.
Televizyonumuz olarak Azize Oktay Tokgöz çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.